Samsun'da taş boşaltırken yaklaşık 50 metreden uçuruma yuvarlanan kamyonun sürücüsü aracın içinde sıkışarak hayatını kaybetti. Kaza, Samsun'un Canik ilçesi Yılanlıdere mevkisinde bulunan Büyükşehir Belediyesi'ne ait taş ocağında sabah saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, taş ocağının üst kısmından çıkarılan kayalar iş makinesi yardımıyla kamyonlara yüklenip taş işleme yerine boşaltma yapıldığı sırada kaza yaşandı. Nihat Yılmaz'ın kullandığı damperli kamyon, kasasındaki taşları boşalttığı sırada toprağın kayması sonucu yaklaşık 50 metrelik uçurumdan yuvarlandı. İhbar üzerine olay yerine ambulans, polis, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yuvarlanan kamyonun içinde sıkışan sürücü Nihat Yılmaz olay yerinde feci şekilde can verdi. Alt kısımda iş makinesi ile çalışan operatör Orhan Sarıtaş, kamyonun yuvarlanarak yanına geldiğini ve sürücünün olay yerinde hayatını kaybettiğini söyledi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yukarıdan geri geri geliyordu. Ondan sonra baktım, korna çaldım, fazla geldi.
Boşaltım yapıyordu.
Gelince kafa kaldırdı.
Boşaltım yapıyordu, değil mi?
Kaldırınca ben bir tarafa kaçtım. Takla atarak böyle geldi.
Boşaltım esnasında
Evet, boşaltma esnası.
büyük ihtimal fotoğraflama yapacak galiba abi. Tamam.